Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bugün haritamız Hangar. Bugün sizlerle Hangar oynayacağız. Hadi geçelim.
Maçımıza.
Arkadaşlar yeni hesabımız elli altı seviye.
Eski hesabımız yetmiş seviyelik hesap çalınmıştır arkadaşlar. Çok üzgünüz. Yeni hesap aldık böyle elli altı seviyeli. Bununla devam edeceğiz. Şu anda bugün As iki olduk. Dün As birdik.
Bugün Asut'a geçerim ben ya. Hesap da iyiymiş.
Lan vur. Bunu öldürürsün.
Abi ya oynayamıyorum. Böyle havayı kaldırsam beni çekebileceğim mi?
Böyle kal oyna.
Sen oynayamıyorum.
Abi lütfen oyna ya böyle. Kamerayı ayarla.
Oğlum bu ne?
Dur havaya doğru ayarladım tamam. Kaldır. Kaldır. Çok fazla havaya kaldırdınız.
Öyle oynayabiliyorum ben. Gördün mü bak yiyor sonra gidiyor. Öldürüyor beni.
Kötü açı burası. Yere koyak Mehmet Berat.
Yok. Vuramadım ama bir şey olmaz. Arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayınız.
Videoyu izleyip de beğenmeyi de unutmayın. Yedi leş nar oldu.
Oo. Helal arkadaşlarım ama bir şey olmaz. Tepeden vuruyor ancak. Bak vuruyorum adam geliyor ben vuruyorum.
Niye yaklaştırıyorsun? Tableti birazcık uzaklaştır. Tamam, çok iyi açı.
Adam bana dört hasar verdi ha.
Kameraya bakmazsan sevinirim.
Lan bu nasıl?
Abi yerdeyken daha güzeldi, yerde oyna.
Adam
Yerde güzel leşler alıyordu.
oynayamıyorum. Yerdeyken aslında hiç alamıyordum.
Bak abi bak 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 bak. Buradan bir... Oğlum ne oluyor sosyete?
Tabi yerdeyken güzel oynuyordu. Çok iyileşler alıyordu. Şu an burada kötü aç.
Aslında ben burada oynayamıyorum.
Çok.
Havalamıyorum, kill çalıyor.
Üç no velet orada biliyor musun? Hem bu taraftan vuruyordu hem de öbür taraftan. Öbür taraftaki canını azalttı, öbür taraftaki de seni öldürdü. Vur. Çal adamın leşini.
Nasıl yüz yedi yüz yirmi hasar verdi bana ya?
Bir.
Vallahi şaşırıyorum ya oyuna. El tavada adam.
Hangi adam? O bizim takımda.
Sonunda bu silah gitti. M yirmi dört en sevdiğim.
İyi oynuyorsunuz Mehmet. Çok iyi.
Bana az önce arkadayken vuruyordun. Aa bitti, ben olamadım. Arkadaşlar abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Bay bay.